Diğer döneri çekemiyor mu?
Diğer döner mi?
Diğer döner aha orada ya. Görmedin sen onu.
Yok.
Aha işte.
Şurada da mı döner var?
Oraya gidelim gel gel oraya gidelim. Gel oraya gidelim gel. Gördün mü bunu İsmail abi?
Bunu yeni gördüm daha.
Ya öyle bizi çizgi film karakteri mi sandın abi?
Bir de başka var mı?
Diğer şey de geliyor işte 2 metrelik. Daha ne Tabii.
O da mı geliyor? Daha ne olsun ki?
Festival işte.
Karnaval, karnaval.
Ya İsmail abi bırak artık bu işleri ya. Şu edebiyatı bırakın, yazım yanlışlarını bırakın. Klasik dürüm yapıyoruz.
Karnaval alanında sadece klasik mi var?
Klasik ve antibiyotik var. Ama ben şimdi klasik yapacağım. Yarın antibiyotik yapacağım. Diğer günü kebap salatalı yapacağım. Ondan sonraki gün kaşarlı ızgara yapacağım.
Oo. Nuri abi diyorlar.
Nuri abi, festivalin abisi.
Karnaval abi, karnaval.
Tamam karnaval olsun ya.
Burada ne yapacağız?
Burada mı? Döner yapacağım işte. Bak hele eski şey gibi aklıma şey geldi ya. Sene 90'da bu dürümü yapıyordum sanki.
Sene 90'da varmış gibi de konuşuyorlar.
Şöyle az marul, az domates, domates pahalı. Et
Çok az da tavuk. Çok az.
Hakkı neyse onu katacağız.
Tamam bakacağım şimdi. Bu mu bunun hakkı?
Vallahi böyle.
Tamam.
İnan et ki böyle.
Tamam bir şey demedim. Sıvı ya şey pardon.
Şerbet ne sıvı ya?
Şerbet şerbet.
Şerbet. Bu bir, bu iki. Allah'ın hakkı üçtür. Az kimyon.
Az kimyon.
Az kimyon.
Evet çok az oldu.
Az pul biberi.
Evet, bundan da çok az. Abo ne kadar az oldu öyle.
Çok az ketçap sıkayım böyle. Ben kendim yiyeceğim ya böyle az. Heh, elim yanmasın. Şöyle alayım. Oldu mu İsmail abi?
Oldu oldu.
Döner bizim işimiz. Döner bizim işimiz.